Tarihin en ünlü dolandırıcılığı altın, petrol veya Wall Street hisseleriyle ilgili değildir. Posta pullarıyla ilgilidir. Evet, yanlış duymadınız, posta pulları. Ve yine de bu absürt küçük olay para vaadiyle binlerce sıradan aileyi kandırdı. Milyonlarca dolar kazandırdı ve sonrasında gelen her dolandırıcılığa adını verdi. Buna Ponzi şemaları diyoruz. Ancak 1920'de bu sadece Bay Ponzi'nin anlaşmasıydı. Hazırsanız hikayeye başlıyoruz. İnsanların neden bu adama birikimlerini vermek için sokaklarda sıraya girdiklerini anlamak için onun dünyasında yaşamanın nasıl bir şey olduğunu hayal etmelisiniz. Komşuların bir mahalledeki birinin parasını ikiye katladığını fısıldadığı bir dünya. Amerikan rüyasına kestirme yol arayan göçmenlerin dünyası. Kaçırma korkusunun mantıktan daha güçlü olduğu bir dünya. Bu dünya rahatsız edici derecede tanıdık geliyor, değil mi? Bunu bir hayal edin. Bugün çevrenizden duyduğunuz bitcoinler, hisseler ve paranızı ikiye katlamak için söylentiler kulaktan kulağa dolaşıyor olabilir. Bunu bir hayal edin. Ne kadar tanıdık geliyor. Tüm bunların merkezindeki adam 1903 yılında cebinde 250 dolarla Amerika Birleşik Devletleri'ne gelen İtalyan göçmen Charles Ponzi'ydi. Kendi itirafına göre ilk yıllarını bir işten diğerine geçerek, bazen entrikalar çevirerek, bazen başarısız olarak, çoğu zaman parasız geçirmişti. Çek sahteciliğinden hapse girmiş, hatta Kanada sınırından göçmen kaçırırken yakalanmıştı. Wall Street'in devlerinden biri ya da parlak bir matematikçi değildi. Herkesin anlattığına göre çekici bir dolandırıcıydı. Ama insanlar umutsuzluğa kapıldığında çekicilik çok işe yarar. Birinci Dünya Savaşı sonrası Amerika umutsuzlukla dolup taşıyordu. Yıl 1919, savaş yeni bitmişti. İspanyol gribi salgını milyonlarca insanı öldürmüştü. Ve Amerika daha iyi bir yaşam peşinde koşan göçmenlerle dolup taşmıştı. Ponzi'nin yerleştiği Boston sadece hırsla gelen İtalyanlar, İrlandalılar ve Doğu Avrupalılarla doluydu. Borsa patlama yaşıyordu. Ancak sıradan işçi sınıfı aileleri bu partinin bir parçası değildi. Dükkanlarda, fabrikalarda ve limanlarda çalışıyorlardı ve her biri emeğin yavaş temposunu atlamanın bir yolunu arıyordu. Boston'da 100 doları sadece 45 günde 150 dolara çevirebilecek bir adam olduğu söylentisi yayılınca herkes kulak verdi. Ponzi'nin planı basitliğiyle dahiceydi ya da en azından bunu başkalarından duyanlar için öyle görünüyordu. Yatırımcılara uluslararası posta ücretlerinde bir açık keşfettiğini söyledi. Savaş sonrası döviz kurları kaotikti. Teorik olarak mektupların iade posta ücretini önceden ödemek için kullanılan kuponlar olan uluslararası yanıt kuponlarını satın alabilirdiniz. Bir ülkede ucuz oldukları için bunları Amerika'da daha değerli ABD pullarıyla değiştirebilirdiniz. Buna arbitraj diyordu. Döviz kurlarındaki farklarla garanti edilen risksiz bir yatırım.
Ve komşunuz mekaniği anlamasa bile önemli değildi. Duydukları şey işin özüydü. Ponzi ile yatırım yapın ve 45 günde %50 veya 90 günde %100 kazanın. Bunun nasıl yayıldığını düşünün. Bir berber 10 dolar yatırdı ve 6 hafta sonra 15 dolarla geri döndü. Müşterilerine koltukta otururken bunları anlattı. Bir dükkan sahibi 100 dolar koydu ve 150 dolarla ayrıldı. Sonra karşıdaki aileye anlattı. Bir dul kadın birikimlerini bir araya getirdi, ikiye katlandığını gördü ve kilise arkadaşlarına anlattı. Her hikaye efsaneyi katladı. Kimse posta kuponlarının ince ayrıntılarıyla ilgilenmedi. Onlar tıpkı kendileri gibi sıradan insanların birdenbire zenginleşmesi gerçeğiyle ilgilendiler. Ve insanların on yıllarca geçim sıkıntısı içinde yaşadığı mahallelerde fırsatı kaçırma korkusu çok büyüktü. Komşunuz birikimlerini ikiye katlarsa siz de katılmamayı göze alabilir miydiniz? Bunu bir düşünün. Ponzi'nin kendisi fazla reklam yapmak zorunda kalmadı. Yatırımcıları onun yerine reklam yaptı. 1920'ye gelindiğinde Boston'daki School Street'te ofisinin önünde ellerinde nakit parayla parayı teslim etme fırsatını bekleyen kadın ve erkeklerden oluşan uzun kuyruklar oluşmuştu. Diğer şehirlerde de şubeler açtı. Zirvesinde günde 1 milyon dolar kazanıyordu ve bu da günümüzdeki 10 milyonlarca dolara denk geliyor. Ne kadar büyük bir para, ne kadar büyük bir servet. Bir zamanlar onu reddeden bankalar şimdi ona ilgi gösteriyordu. Gazeteler onu bir dahi, sadece posta pullarıyla küresel sistemi alt eden bir finans sihirbazı olarak kutluyordu. Elbette dahi bir seraptı. Ponzi hiçbir zaman gerçekten büyük ölçekte kupon satın almıyordu. Hatta iddia ettiği parayı haklı çıkaracak kadar dolaşımda kupon bile yoktu. Bunun yerine eski yatırımcılara yeni yatırımcıların parasıyla ödeme yapıyordu. Klasik bir dolandırıcılık. İşte ironik kısım. Ponzi'nin kendisi de bir şekilde bunu gerçeğe dönüştürebileceğine inanmış gibi görünüyor. Sonradan itiraf etti ki sürekli olarak matematiği düzeltebileceğine, bir gün hesapları dengeleyebileceğine kendisini ikna ediyordu. Ama matematik hayallere boyun eğmez. Ne kadar çok insan yatırım yaparsa çukur o kadar derinleşirdi. Ona güvenen aileler için bunların hiçbiri öngörülür değildi. Gördükleri şey gerçek nakit dolu zarflar, gerçek ödemeler, karlarıyla övünen gerçek komşulardı. Herhangi bir banka veya devlet programından daha iyi çalışan bir sistem gördüler. Ve bir anlamda yanılmıyorlardı. Ta ki her şey çöktüğü güne kadar. 1920 yazına gelindiğinde Charles Ponzi sadece bir adam değildi. Bir fenomendi. Boston'daki ofisi her sabah ellerinde nakit dolu zarflar tutan sıradan insan kalabalıklarıyla dolup taşıyordu. Gazeteler ona finansal bir sihirbaz diyordu.
Göçmenler onu bir kahraman, sistemi alt eden bir İtalyan, Amerikan rüyasının kendileri gibi insanlar için gerçekten gerçek olabileceğinin bir sembolü olarak görüyordu. Bir zamanlar onu dolandırıcı olarak gören bankalar şimdi onunla iş yapmak için can atıyordu. Şüpheci gazeteciler bile hayranlıkla dolu profiller yazıyordu. Ve neden olmasın, yatırımcıları paralarını alıyordu. Çılgınlığın zirvesinde Ponzi günde yaklaşık 1 milyon dolar kazanıyordu. Ve bu günümüz parasıyla 10 milyonlarca dolara eşdeğerdi. Sahneyi gözünüzde canlandırın. İşçiler fabrikayı erkenden terk edip ofisin önünde sıraya giriyorlardı. Dükkan sahipleri fırsatı kaçırmamak için dükkanlarını kapatıyordu. Dul kadınlar hayat boyu biriktirdikleri parayla geliyorlardı. Tüm aileler toplayabildikleri her şeyi bir araya getiriyorlardı. Komşular akşamları birbirlerine para alışverişinde bulunuyordu. 200 dolar yatırdım ve 6 hafta sonra 300 dolar geri aldım. 1000 dolar yatırdım ve 3 ayda ikiye katladım. Fısıltılar teorik değildi. Ellerinde nakit bir para vardı. Zamanında teslim edilen para zarfları. Bankanın kendilerine saygıyla davrandığını hiç görmemiş işçi sınıfından bir göçmen için sistemin işe yaradığının kanıtıydı. Ponzi'nin el sıkışması bir bankacının imzasından daha fazlasını ifade ediyordu. Ama matematik zaten imkansızdı. Ponzi, savaş sonrası döviz kuru farklarından yararlanarak Avrupa'dan toplu olarak uluslararası cevap kuponları satın aldığını iddia ediyordu. Ancak müfettişler daha sonra vaatlerinin küçük bir kısmını bile desteklemek için yüz milyonlarca kupona ihtiyacı olacağını hesapladılar. Gerçekte dünya çapında 30 binden az kupon vardı. Ponzi aslında büyük ölçekte kupon satın almıyordu. Parayı yeniden kullanıyordu. Yeni yatırımcılardan nakit alıp daha önceki yatırımcılara geri ödüyordu. Her geçen gün daha da yükselen ancak temeli olmayan bir kule inşa ediyordu. Çatlaklar başladı. Küçük bir işletme, Barons'un kurucusu Clarence Baron adlı bir finans analisti Temmuz 1920'de bariz olanı dile getirdi. Eğer Ponzi'nin sistemi gerçekse neden Avrupa'da kimse aynı fırsatı görmemişti? Neden rakiplerle boğuşmuyordu? Daha da önemlisi Baron, Ponzi'nin kendi mucizevi planına yatırım yapmadığını belirtti. Eğer paranızı her 90 günde bir ikiye katlayabiliyorsanız neden başkasının parasına ihtiyacınız olsun ki? Boston Post şüphe tohumları eken bir dizi şüpheci makale yayınladı. Düzenleyiciler de durumu fark etti. ABD Posta Servisi Ponzi'nin önemli sayıda cevap kuponu satın almadığını doğruladı. Bankalar sessizce müşterilerini uyarmaya başladı. Hatta ilk yatırımcılarından bazıları bile endişelenmeye başladı.
Ama o zamana kadar Ponzi durdurulamayacak kadar büyümüştü. Kalabalıklar gelmeye devam etti. Ve işte ironinin derin olduğu nokta. Şüpheler yayıldıktan sonra bile insanlar paralarını vermeye devam ettiler. Neden? Çünkü komşularının hala nakit dolu zarfları vardı. Çünkü belki de riskliydi. Peki ya öyle değilse? Ya biz fırsatı kaçıran aptallar olursak? Fırsatı kaçırma korkusu her çağda balonları tetikleyen aynı psikoloji, uyarı ışıkları kırmızı yanıp sönerken bile makineyi canlı tuttu. Perde arkasında Ponzi'nin kendisi de kontrolden çıkmıştı. Massachusetts, Lexington'daki klimalı, ısıtmalı yüzme havuzlu ve hizmetçili bir malikane satın aldı. Lüks arabalar ve özel dikim takım elbiseler giydi. Ama aynı zamanda malikanenin çökmesini engellemek için çaresizce çabalıyor, hesaplar arasında para transferi yapıyor, bankalardan kredi dileniyor, gazetecilere rüşvet vererek olumlu haberler yazmalarını sağlıyordu. Her dolandırıcı gibi daha fazla zamanı olsa bir şekilde bunu başarabileceğine kendini inandırmıştı. Ama sahip olmadığı tek şey zamandı. Temmuz 1920'nin sonlarında devlet müfettişleri harekete geçti. Defterlerini incelediler ve baronun şüphelendiği şeyi buldular. Büyük ölçekli kupon alımlarına dair hiçbir kanıt yoktu. Hesaplarından akan milyonları aklayabilecek hiçbir kayıt yoktu. Boston Post şimdiye kadarki en ağır ifşasını yayınladı. Ponzi'nin vaatlerini yerine getirebilmesi için 160 milyondan fazla kupona ihtiyacı vardı. Oysa gerçekte dolaşımda sadece on binlerce kupon vardı. Hayal kırıklığı yaşandı. Panik yayıldı. Bir zamanlar yatırım yapmak için sıraya giren kalabalıklar şimdi de paramparça oldu. Para çekme işlemleri başladı. Ve işte son ironi. Ponzi yatırımcılara talep üzerine ödeme yaparak fırtınayı dindirmeye çalıştı. Ödeme gücüne sahip olduğunu kanıtlamak umuduyla isteyen herkese nakit para verdi. Bir an için işe yaradı. İnsanlar paralarıyla uzaklaşırken kalabalıklar tezahürat yaptı. Ama matematik acımasızdı. Bir haftadan kısa bir sürede para çekme işlemleri hesaplarını boşalttı, kule çöktü. 11 Ağustos 1920'de Charles Ponzi tutuklandı. O zamana kadar hasar çok büyüktü. Yatırımcılar tahminen 15 ile 20 milyon dolar, yani bugünün 200 milyon, milyon dolarından fazlasına denk gelen bir miktar yatırmıştı. Toz duman dağıldığında paranın çoğu gitmişti. Binlerce aile, çoğu Ponzi'nin vaatlerine her şeyini yatırmış yoksul göçmenler yok oldu. Bazıları evlerini, bazıları işletmelerini kaybetti. Birçoğu için refah hayali umutsuzlukla sona erdi. Charles Ponzi'nin tutuklanması sadece planını sona erdirmedi. Ona inanan binlerce ailenin hayallerini de sona erdirdi. Mahkemeler milyonlarca doları ele geçirdiğinden geriye sadece küçük bir kısmının kaldığını tespit etti.
Yatırımcılar eğer bir şey geri alabildilerse bile paralarının çok büyük bir kısmını geri alabildiler. Bankalardan daha çok ona güvenen birçok göçmen için bu deneyim yıkıcıydı. Sadece para kaybetmekle kalmadılar, umutlarını da kaybettiler. Yine de Ponzi'nin kendisi ironi yeteneğini asla kaybetmedi. Duruşmasında kimseyi dolandırmak istemediğini, kendisine daha fazla zaman verilseydi bunu başarabileceğini ısrarla savundu. Bir bakıma neredeyse buna inanıyordu. Birkaç yıl hapis yattı. Ancak serbest bırakıldıktan sonra bile dolandırıcılık planlarından uzak duramadı. Florida'daki yeni dolandırıcılık girişimlerinde bulundu. Değersiz arazileri değerli gayrimenkul olarak sattı. Her biri bir öncekinden daha umutsuz olan fikirler arasında gidip geldi. Sonunda İtalya'ya sınır dışı edildi. Ardından Brezilya'ya sürüklendi ve son yıllarını parasız, hasta ve unutulmuş bir şekilde geçirdi. 1949'da bir hayır hastanesinde öldü. Ama adı ölmedi, ölümsüzleşti. Onun izinden giden her dolandırıcılık, yeni paranın eski vaatleri ödediği, güvenin yanılsamalar üzerine kurulduğu, komşuların herkesin zenginliğini fısıldadığı her düzen artık bir Ponzi şemasıdır. İronik bir şekilde bu tür bir dolandırıcılığı yürüten ilk kişi o değildi ve kesinlikle sonuncusu da olmayacaktı. Ancak adı bu işin içinde kaldı. Çünkü Ponzi psikolojisini o kadar mükemmel bir şekilde somutlaştırmıştı. Ponzi'nin dehası matematikte değil, insan korkusunu ve açgözlülüğünü anlamasındaydı. İnsanların posta kuponlarıyla ilgilenmediğini biliyordu. Komşularının ne dediğiyle ilgileniyorlardı. Bir şeyleri kaçırmaktan korkuyorlardı. Kendilerini dışlanmış hissettikleri bir sistemde öne geçmekle ilgileniyorlardı. Bu psikoloji asla ortadan kalkmadı. 2008'de Bernie Madoff yatırımcılardan, hayır kurumlarından ve ünlülerden milyarlarca dolar çalarak tarihin en büyük Ponzi şemasını yürüttü. Onun hilesi Ponzi'den daha basitti. Piyasalarda ne olursa olsun aydan aya istikrarlı, tutarlı getiriler vaat etti. Daha iyisini bilmesi gereken insanlar, bankacılar, hedge fonları, hatta üniversiteler getiriler güvenli gördüğü için ona para verdiler. Matematiği görmezden geldiler, kırmızı bayrakları görmezden geldiler. Çünkü kaçırılmayacak kadar iyi görünen bir şeyi kaçırmaktan korkuyorlardı. Aynı model bugün daha küçük, daha gösterişli paketlerde ortaya çıkıyor. Kripto dünyasında sayısız token şeması ve kredi platformu para çekme işlemleri arttığında anda çöken aşırı getiriler vaat ediyor. Çok katmanlı pazarlamada komşular kolay para hikayeleriyle komşularını işe alırlar. Ta ki en alt kademede kazanacak hiçbir şey kalmayana kadar. Gayrimenkul patlamaları, hisse senedi balonları ve zahmetsiz zenginlik vaat eden her anı şeyde parmak izleri aynıdır. Mesele kuponlar değil, mesele psikolojidir.
Ve bu yüzden Charles Ponzi'nin hikayesi hala önemlidir. Çünkü dolandırıcılık sadece zekice mekanizmalarla ilgili değildir. Mesele insan zihniyle ilgilidir. Umutsuz olduğumuzda imkansıza inanma isteğimizle ilgili. Sayılardan çok komşulara güvenme eğilimimizle ilgili. Fırsatı kaçırma korkusu ihtiyattan daha yüksek olduğunda geri çekilmeme yeteneğimizle ilgili. Ponzi bunu 1920'de istismar etti ve dolandırıcılar bugün de bunu istismar ediyorlar. İsimler değişiyor, teknoloji değişiyor ancak kalıp her zaman aynı. Yani ders Ponzi'nin posta kuponlarını nasıl kullandığını ezberlemek değildir. Ders kendi hayatımızdaki fısıltıları tanımaktır. Garantili bir yatırımla övünen arkadaş, risksiz kar vaat eden bir şirket. Sadece yukarı çıkacak gibi görünen piyasa. O fısıltıları duyduğunuzda Boston'daki Ponzi'nin ofisinin önünde ellerinde silahlarla toplanan kalabalığı hatırlayın. Nakit dolu zarflar gelecekleri çalınırken zengin olacaklarına inanmışlardı. Çünkü tarih tekerrür etmez ama benzerlik gösterir. Ve Ponzi şemasının gerçekliği her zaman aynıdır. Az sayıda kişi zenginleşir, çoğunluk mahvolur ve sistem çökeceği güne kadar sizin umudunuzla ayakta kalır. Eğer bu video size yeni bir bakış açısı kazandırdıysa abone olun. Tarihte cevaplar var. Size nereye bakacağınızı göstereceğim.